Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Bakara aleykümselam. Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayetinden itibaren okuyoruz. Leysel birre en tuvellu vucuhakum qibelel meşriki vel mağribi velakinnel birre vel mela men amene billahi vel yevmil ahiri vel melaiketi vel kitabi ven nebiyyine ve atel male ala hubbihi zevil kurba vel yetama vel mesakine ve ibne sebili ve sailine ve firrikabi ve kâmes salate ve atez zekate vel mufune bi ahdihim izâ ahedû ve sabirine fil be'sai ve darrai ve hinel be'si ulaike ulaikellezine sadakû ve ulaike humul muttakûn. Bu yüz yetmiş yedinci ayeti büyük ihtimalle bizim dersimiz bugün bu olacak. Leysel birre, iyilik değildir. En tuvellu vucuhakum, siz vecihlerinizi, yüzlerinizi çeviresiniz. Fi salati, namazda, kibelel meşriki vel mağribi. Namazda yüzlerini meşrik doğuya vel mağribi batıya çevirmek ne değil? Bir değil. Namazda vecihlerinizi meşrik veya mağribe çevirmek bu ne değil? Bu bir değil. Bu iyilik değil. <coughs> Tabi şimdi nezele Allahu Zülcelal'ın bu kavlu. Hani ayet desek nezelet demeliyiz. Nezele nazil oldu Yüce Allah'ın bu kavlu. <coughs> Radden alel Yahudi ve Nesara. Yahudilere ve Hristiyanlara red olarak nazil oldu. Ne dediler bu ayet onlar reddediyor? Haysu za'amu zalike. Haysu za'amu zalike. <coughs> Onlar bunu zannediyorlardı. Onlar bunu zannediyorlardı. Diyorlardı ki bir namazda meşrike ve mağribe yönlenmektir. Yani Hristiyanlar diyorlardı bir güneşin doğduğu yere yönlenmek. Orada kıybelel meşriki söyleyen kimdir? Hristiyanlardır. Yahudiler diyorlardı bir nedir? Beytül Makdis'e, Mescidül Aksa'ya yönlenmektir. Ha, o zaman burada Mağrib'den murat batı şart değil. Beytül Makdis'in doğusunda olan batıya dönüyor.
Ama başka yerde olan batıya değil. Beytül Makdis'e ne ediyor? Dönüyor. Demek buradaki meşrikten doğru meşrik cihetidir. Mağrib'den murat Beytül Makdis'e yönlenmek. Mağrib'den murat meşrikin dışındaki cihetler. Mağrib'in şey meşrikin cihetindeki cihetler. Hangisi olursa fark etmez. Yeter ki nereye yönlensin? Beytül Makdis'e yönlensin. Beytül Makdis'in güneyinde olursan kuzeye yönlenirsin. Doğusunda olursan batıya yönlenirsin. Batısından olursan doğuya yönlenirsin. Burada Mağrib'den murat Beytül Makdis'e yönlenmek. Demek ki Hristiyan diyorlar, Hristiyanlar diyorlar diyeyim. Bir namazda doğuya yönlenmek. Yahudiler de diyorlar ki Beytül Makdis'e yönlenmektir. Yüce Allah onları reddetmek için Leysel birre en tuvellu vucuhakum qibelel meşriki vel mağribi. Bu en tuvellu vucuhakum qibelel meşriki vel mağribi mesder tevilindedir. Leyse'nin ismi oluyor. El birre de leyse'nin neyi oluyor? Haberi oluyor. Bazılar da diyorlar bu Yahudi ile Nesaralar hakkında değil, Müslümanlar hakkında nazil olmuş. Müslümanlar İslamiyet'in başında iki şeyle emrolunuyorlardı. Allah'a iman edin, namaz kılın. O namaz hangi cihet olursa olsun. Öyle değil mi? O namaz hangi cihete olursa fark etmez. İslam'ın ilk başında öyle değil. Bu sefer Müslümanlar zannediyorlar ki bir iman etmek herhangi bir tarafa namaz kılmak. Meşrik mağribden murat herhangi bir taraf. Ayet nazil oldu. Bir, herhangi bir tarafa namaz kılmak değil. Bir, namazı Kabe yönlenip kılmaktır. Kıble değiştikten sonra. Onunla beraber bir takım şeyler var. Sade bir, herhangi bir tarafa iman ile birlikte herhangi bir tarafa namaz kılmak değil. Böyle diyenler de var. Oldu mu olmadı? Yani eğer müminler hakkında nazil olmuşsa bir meşrik mağribe namaz kılmak tek değil. Var ama tek bu değil. Meşrik mağrib ister Mescid-i Aksa'ya ister Mescid-i Haram'a yönelen namaz kıl, hangi hangisinin kıblesinin dönemindeyken ona yönlenmek var. Ama bununla beraber bir takım şeyler daha var. Leysel birre en tuvellu vucuhakum qibelel meşriki vel mağribi. Velakinnel birre, velakinne bir Men amene billahi. Bir iyiliktir. E men amene billahi iman eden bir olamaz. Anlıyorsun Muhammed ne diyorum? Tam anlamıyorsun. Evet diyorsun. Şimdi bir ne demek? İyilik demek. Diyor bir iyilik nedir? Men amene, iman edendir. Ya iman eden zattır. O ne olamaz Muhammed? O bir olamaz. Ha. Eyzel birri. Ha birin üzerine ne mukadder?
Neyse.
Mudaf mukadder. Bir sahibi, ihsan iyilik sahibi kimdir? Men amene billahi. Olmadı Muhammed bu sefer. Oldu. Ve kuriye bi fethil ba'i. Velakinnel berre. Ber bu sefer sıfetül müşebbe, eğil barre. Bar manasındadır. Ha o zaman mudafın takdirine gerek var mı Ümit? Yok. Velakinnel berre. Muhsin kişi kimdir? Men amene billahidir.
Bare mühsin mi?
He?
Bare mühsin demek mi?
Tabi bar, barirun ism faildir. Oldu Muhammed. Şimdi bir iyilik demektir. Ber iyi kişi demek. Eğer ber okunursa ber kıraatına göre takdire gerek yok. Zaten men amene berdir. <coughs> Ama bir okunursa mecbur zel berri. Orada neyi takdir, zel birri neyi takdir ediyoruz? Mudafi takdir ediyoruz. <coughs> Oldu mu olmadı? Yalnız bunu da bilin. Diğer kitaplarda pek yok. Nadir yerlerde bulunursun. Bakın Muhammed. Bir esli berirun diyebiliriz. Sıfat müşebbe oldu mu? Oldu. Ra'nın harekesini ba'ya ver. Ba'nın kesresini attıktan sonra ra'yı ra'ya dam et. Bir re oldu. O zaman bir re ne demek? O zaman bir ne demek? Bir muhsin demek. Aynı bir ile ber aynı oldu. Demek ya deriz ki bir zel bir mudaf takdir ederiz. Ya deriz ki birin esli nedir? Berirundur. Ya deriz ki bazı kıraatlere göre berrundur. Velakinnel berre. Berre kıraatine göre hiçbir sıkıntı yok. Bir kıraatine göre esli berirun olsa yine hiçbir sıkıntı yok. Sade bir kıraatine göre <coughs> esli berrin olmasın, mesder olursa, ihsan olursa o zaman mudafın takdirine, zanın takdirine gerek var. <coughs> Oldu mu olmadı?
Men amene billahi demek bir sahibi Allah'a iman eden. İman demek kalple tesdik eder, diliyle ne eder? İkrar eder. Vel yevmil ahiri, bir de yevmul ahire iman eder. Yani yevmul ahire iman eder manası yevmul ahiretle ilgili olan haşırdır, neşirdir, sırattır, mizandır, cennettir, nardır, sevaptır, ikabdır, nardaki, cennetteki sevap ikabdır. Bunlar yevmul kıyametten murat, bunlar hepsi murat. Yevmul kıyametin müteallikatlarıyla ne ediyor? Müteallikatlarına iman ediyor. Vel melaiketi, melaketlere ne ediyor? Bir sahibi melaketlere de iman edendir. Nasıl melaketlere iman ediyor? İtikad edecek ki melaketler muk- mukrem ibadetlerdirler, nurani cisimlerdirler, erkek müenneslik aralarında yok. Allah ne emrettiyse onu yerine getiriyorlar. Hiçbir zerre kadar Allah'a isyan etmezler. <coughs> Vel kitabi el kutubi. İşaret etti ki buradaki kitaptan ne muradır? Buradaki kitaptan cins muradır. Buradaki kitaptan ne muradır?
Cins.
Cins muradır. Bütün kitapları ne ediyor? Kapsıyor. Öyle değil mi? <coughs> Ve nebiyyine. Ve nebiyyine. Nebilere ne? Nebilere de iman ederler. Şimdi kitaplara nasıl iman ederler? Kitaplar Allah tarafından peygamberlere nazil olan semavi olduğuna inan, iman ediyor. Bir de nebilere iman eden. Neyden? <coughs> Nebilere iman edendir bir sahibi. Nebilere nasıl iman eder? Tefsilen zikredilen, Kur'an'da zikri geçen yirmi beş peygambere tefsilen iman eder. İcmalen zikri geçenlere de icmalen. Mesela yüz yirmi dört bin peygamber yahut da iki yüz yirmi dört bin peygamber ne ise, öyle değil mi? yüz on üç Resul, üç yüz on üç Resul ya veya üç yüz on dört veya üç yüz on beş ihtilaflidirler. İcmalen olanlara icmalen, tefsilen olanlara tefsilen iman ederler. Yalnız şimdi bir dersen Kur'an'daki yirmi beş peygamber nedir? Hele söyle, iman nasıl ediyorsun? Adam saymayabilir. Yalnız sen Kur'an'daki bir peygambere zikredersin. Bu peygamber mi? He. Buna inanıyor musun? İnanıyorum. İşte tefsilen odur. Kafidir. Bir daha demek bir sahibi men amene billahi vel yevmil ahiri vel melaiketi vel kitabi vel nebiyyine, bir de ve atel male. O ki ne diyor? Mali veriyor. <coughs> Ve atel male ne diyor? Mali veriyor. Ala hubbihi ma'a hubbi. <coughs> Mali ma hubbihi lehu. Mali sevdiği halde malını veriyor. Bakın ala ma'a koydu işaret etti ki Allah ne manasındır?
Ma'anası.
Ma hubbihi lehu, o lehu takdir etti, mala götürdü. Demek ki hub faale idaf olmuş. Ma hubbihi lehu, mali sevdiği halde veriyor. Ha, insan mali sevdiği halde verirse bunu ecri daha ne olur? Daha büyük olur. <clears throat> Oldu mu olmadı? Ve yahut da burası farklı mana edebiliriz. Demin ma hubbihi, o kişinin <clears throat> hubbu var. Neye var hubbu? Lehu. <clears throat> Lehu neye hubbu var? Mala. Ve yahut da ma hubbihi lehu. Malını veriyor, Allah'ı sevmeyle birlikte malını veriyor. Yani hem malını veriyor, o malını vermeyle birlikte Allahu Zülcelal'i ne ediyor? Seviyor. Yani Allah'ın sevgisiyle beraber malını ne ediyor? Veriyor. Oldu mu olmadı?
Peki onlar kimlerdi?
He?
Onlardan kimlerdi? Bunlar da ne?
Kim olursa. Mümin budur. Bir sahibi kişi budur. Yani hakiki bir sahibi, ihsan sahibi, iyilik sahibi kimdir? Allah'a iman eden, yevm-i kıyamete iman eden, melekete iman eden, kitaplara iman eden, peygamberlere iman eden, mali sevdiği halde malını veren veyahut da Allah'ın sevmesiyle birlikte malını verendir. Kime veriyor malını? Ve atel male zevil kurba. <clears throat> Kurba el karabeti. Kurba ismul mesderdir, karabet manasındadır. Karabet eshablarına, sahiplerine veriyor. Yani kim onun karabet sahibi ise <clears throat> ona veriyor. Vel yetama, bir de yetimlere veriyor. Vel mesakine, bir de miskinlere veriyor. Vebne sebili el musafire, bir de İbn-i Sebil, yol oğlu. Ne demek? Misafirlere verir. Velev ki misafir memlekette mali mülkü çok olsa dahi. <clears throat> Başka? <clears throat> Ve sailine et-talibine, taliplere verir. Yani mali isteyen kim olursa, dilenci kim olursa, yeter ki insan bilse gerçekten nedir? Saildir, dilencidir. Ona veriyor. Demek bu atel male ma hubbihi. Malın hubbiyle beraber malını veriyor. Kime veriyor? Zevul kurbaya veriyor. Bir. Yetamalara veriyor. İki. Mesakine verir. Üç. Vebne sebil misafire veriyor. Dört. Ve saine talibinlere verir. Beş. Bir de ve fi fekki rikabi.
Rikab rakabetin cemidir. Boyunları aşmakta. Gaye köleleri azat etmekte, köleleri kölelikten kurtarmak için malını veriyor. Veyahut da fekkur rikab, hapislerde esir olanları ne ediyor? Kurtarıyor. Malını veriyor, onları hapisten, esaretten ne ediyor? Kurtarıyor. Bak o da diyor. Rikab kimdir? El mukatebine, mukateb olan kitabet efendileriyle akdül kitabet yapanlardır. Onlara yardım ediyor, para veriyor. Onlar nucumlarını, taksitlerini ödüyorlar. Yahut da vel esrar, rikabdan murat esirlerdirler. Düşmanın elinde esir olanlardır. Onlara para vermek suretiyle onları oradan ne ediyor? <clears throat> Kurtarıyor. Bakın bir sahibi kimdir? Bunu hepimiz düşünmeliyiz. Bunlar bizden varsa biz bir sahibiyiz. Yoksa biz bir sahibi olamayız. <clears throat> Ve ekâme salate. Namazlarını da ne ediyorlar? Kılıyorlar. Bak ekame demek dört dörtlük namaz kılmak demektir. Ve atez yüeddune demedi. Ve ekâme salate. Dört dörtlük erkanlarıyla, vacibatlarıyla, huşu'uyla namazlarını kılarlar. Bir de ve atez zekatel mefrudete. Mefrud zekatı ne ediyorlar? Veriyorlar. Şimdi buradaki zekattan murad nedir? Farz zekat. Biraz önce Muhammed ve atel male ala hubbi. Orada da mal geçmedi. Diyor ve ma qablehu fi tatavvu'i. Bundan önce tatavvu hakkındadır. Burada da ve ate zekate, bundan da murad mefrud olan zekattır. O zaman ayeti celilede tekrar yok. Biraz önce mutlak sünnet olan, tatavvu olan malını verirler. Bu sefer de farz olan zekatlarını ne ederler? Verirler. O ari, o <clears throat> ari. Oldu mu? Başka ne yapıyorlar? O özel bir kimlerdir? Vel mufune. Bak mufune, mu, evfa, yufi. Ekreme babıdır. Vel mufiyune. Yani demesini fail verdik. Fanın kesresini attıktan sonra vel mufune. İltika geldi ya gitti. Vel mufune oldu. Vel mufune bi ahdihim. O ki ne ediyorlar? Ahidlerini yerine getiriyorlar. İza ahedu. Söz verdikleri zaman sözlerini ne ederler? Yerine getiriyorlar. Nezir ettikleri zaman nezirlerini yerine getiriyorlar. Yemin ettikleri zaman yeminlerini yerine getiriyorlar.
Katile bak.
Hangisi?
Ahedu.
Tabi. Allah'a söz verdikleri zaman. Tabi burada müşareket murad değil. Tek taraflı. Yani bazen katele babı mücerred manasına gelir. Bu odur. Yoksa onlar Allah'a söz veriyorlar, Allah onlara söz verir, öyle değil.
Karşılıklı söz verdikleri zaman değil mi Seydan burada?
Ya Allah Zülcelal onlar kimseye söz vermiyor. Oldu. Ha, veyahut da deriz ki burada gaye Allah'a verdikleri sözü yerine getirilir. Murad odur.
Karşılıklı anlaşmalar değil değil mi buradaki şey?
Yok yok bak, Allah'la karşılıklı anlaşma yok ki. İza ahadullâhe, Allah'a verdikleri sözü yerine getirirler.
He.
Evin nası yahut insanlara verdikleri sözü yerine getirirler. Orada da müşareket yok. İsterse karşılıklı söz olsun, isterse tek taraflı olsun. İn, biri birine bir söz verdiği zaman onu ne etmeli? Yerine getirmeli. Birden ve sabirine ve
Sabir.
ve sabirine. Allah Allah, bu sabirine mensuptur. Neye atıf yaparız? Öyle değil mi? Bak şimdiye kadar men amene billahi, ondan sonra vel mufune bi ahdihi ve akamedir ve sabire mensup geldi. Hiç makabline uymuyor. Diyor nesbun alel medhi. Bu medh üzerine nedir? Mensup. Yani mahzuf bir fiile mef'ul olmak üzere mensupdur. Anlıyorsun değil mi? Nesbun alel medhi. Ne demek? Emdehu sabirine. Emdehu sabirine. Ben sabirleri ne ediyorum? Medh ediyorum, övüyorum. Oldu mu olmadı? Tamam. Neredesi bak sabirleri, sabredenleri medh ediyorum, övüyorum, takdir ediyorum Yüce Allah diyor. Nerede sabrediyorlar? Fil be'sai. Be'sa ne demek? Şiddetil fakri. Şiddetül fakirde sabır edenleri ne ediyorum? Mehd ediyorum. Ne demek şiddetül fakirde sabrediyorlar? Hiç kimseye ne etmiyorlar? Hiç kimseye Allah'ı şikayet etmiyorlar. Fakrını ne etmiyorlar? Şikayet etmiyorlar. Sadece şikayetlerini kime yaparlar? Allah'a yaparlar. Çünkü Allah-u Zülcelal da duada mulih olanları sever. Ve derrai, derrada ne ediyorlar? Sabrediyorlar. Ya be'sa şiddetül fakir dedik. Derra ne demek? El meradi. Hastalıkta da ne ediyorlar? Hastalıkta da sabır ediyorlar. Başka nerede sabrediyorlar? Ve hinel be'si.
Ve hinel be'si. Bes anında ne ediyorlar? Bes anında sabrediyorlar. Ne demek hinel bes? Vakte şiddetil kitali fi sebilillah. Allah yolunda şiddetli kital döneminde sabrediyorlar. İşaret etti ki hine vakt manasındadır. Besten murat şiddetül kital fi sebilillah. Allah yolunda şiddetül kital esasında <coughs> kaçmazlar, sabırsızlık yapmazlar. Ne ederler? Sabırlı olurlar, sabit olurlar. Ulaikel mevsufune bima zükire. Bak. Ulaike bu iyi insanlar, bu mertebeleri yüksek olan insanlar, bu insanlar ki el mevsufune bima zükire, ma zükreyle ne olmuşlar? Vasıflanmışlar. Ma zükre nedir? Amene billahi vel yevmil ahiri vel melâiketi ve kitabı ta oradan buraya kadar bunlar <coughs> sadaku. Bunlar ne etmişler? Bunlar doğru yapmışlar. Doğru olmuşlar. Sadık olmuşlar. Nerede? Fi imani. Bunlar imanlarında sadık olmuşlar. İmanlarında sadıktırlar. Ev iddiail birri. Yahut da iddiaul birde. Hani birri iddia ediyorlar ya. Bizde bir var. Biz bir sahibiyiz diye ne ediyorlar? İddia ediyorlar. Ha onlar bu bir iddiasında nedirler? Sadıktırlar. Ve ulaike humul muttakûnallâhe. Bunlar humul muttakûnallâhe. Bak hasır. Ulaike el muttakûn. Mubtada haber marife hasır ifade ediyor. Ayrıyeten hum olunca ne oluyor? Demirül fasıl, o da hasri ifade ediyor. Bunlar muttakindirler. Bunlardan başka kimse ne değil? Muttakin değil. Allah'ı buraya koydu, işaret etti ki bu muttakunun mef'ulü mahzuf Allah'dır. Muttakunun asli da muttakiyune. Öyle değil mi? Muttakiyune müştemiune. <coughs> Muttakiyune yan demesini kafa verdi ki kafın kesesini attıktan sonra muttakune oldu. Ya hasbettik ne oldu? Muttakune oldu. Muttakin bunlardırlar. Bunların gayrisi değil. E bunların gayrisinde hiç mi takva yok? Gaye takvada kamil olan bunlardır. Takvada kamil olan bunlardır. Bunların gayrisi ya hiç takvası yok ya bir cüzi neyi var? Takvası var. Takvada kamil olanlar bunlardır. Bunların gayrisi değildirler. Bugün yeterli olsun. yüz yetmiş sekizinci ayete geldik. Nefar, <coughs> nefan mubin.